X ray cihazından e, tamamını geçirmesi kaldırıldı otobüslerin
Edirne'de zorunlu X ray uygulaması kaldırıldı. Yurt dışından Türkiye'ye Trakya Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne bağlı sınır kapılarını kullanarak giriş yapan tüm yolcu otobüslerine uygulanan X ray taramasına son verildi.
İlhancım abilere reklam parası öder.
Abi bizim otobüse çekin ya.
İlhancım abiler.
Gümrük Ticaret Bakanlığı tarafından başlatılan sınır kapılarındaki tüm yolcu otobüslerinin X ray taramasından geçirilmesi uygulamasından vazgeçildi. Otobüslerin bekleme süresinin çok uzun olması nedeniyle sona erdiği iddia edilen uygulama hakkında bilgi veren Edirne Valisi Dursun Ali Şahin, konu Bakanlar Kurulu'nda da görüşüldü. Otobüslerin tamamının X ray cihazından geçirilmesi uygulaması kaldırıldı. Riskli otobüsler ve rastgele sistemin belirlediği otobüsler taramadan geçirilecek, dedi.
şeyi kaldırılmıştır. Bu biraz erken oldu X-ray'in konması, çünkü zaten mevcut bir X-ray vardı, bir de kaçakçılığın X-ray'i vardı. Zaman zaman tırlarınki kullanılıyor, zaman zaman orada iki saat yerine göre üç saat beklemeli oluyordu. Bakanlar Kurulu'nda da konu görüşüldü, tartışıldı ve dün itibariyle bu kaldırıldı. X ray cihazından tamamını geçirmesi kaldırıldı otobüsleri. Ama şu bir gerçek ki gene seçme, riskli e, denetimler sürdürülecek. E,
Trakya Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne bağlı tüm sınır kapılarında bu uygulama devam ediyordu.